Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Photoshop derslerimizden bir diğeri olan Healing Brush Tool aracını inceleyeceğiz. Photoshop derslerimizden bir önceki dersimizde Spot Healing Brush Tool'u incelemiştik. Bu nokta iyileştirme aracıydı. Healing Brush Tool'da iyileştirme fırçası aracı diye geçer. Tıkladığımızda üst tarafta yine fırçamızın büyüklüğünü, küçüklüğünü, sertliğini ayarlayabileceğimiz kısım var. Mod kısmında 8 adet mod var. Fakat biz bu hepsini kullanmıyoruz. Bize burada normal ve replace modları yeterli oluyor. Bu şöyle çalışıyor. Spot Healing Brush Tool noktalama yaparak çalışıyordu. Healing Brush Tool ise klavyemizin alt tuşuna basıp bir yerden örnek aldıktan sonra, örneğin şuradan örnek aldık aşağı kısımdan. Daha sonra iyileştirmek istediğimiz kısma mouse'umuzla bir defa tıklayıp mouse'umuzu sürükleyerek işlem yapıyoruz. Örneğin buradan örnek aldık ve şu kablo kısmını yok etmek istiyoruz. Buraya bir defa tıkladık. Mouse'umuzla gezdirdik. Şöyle aşağıya doğru gittiğimizde gördüğünüz gibi üzerinden geçtiğimiz kısım üst taraftan örnekleme yaptığımız kısma dönüşüyor. Çalışma yaptığımız kısma yakın yerlerden örnekleme alırsak daha iyi olacaktır. Onun için şuradan da, yani burada çok fark etmeyecek çünkü gökyüzü olduğu için neredeyse tüm tonlar aynı. Şurası beyaz, şurası açık mavi falan ama bazı fotoğraflarımızda veya resimlerimizde tonlar çok farklı olduğundan düzeltmek istediğimiz kısma yakın yerlerden örnek almamız iyi olacaktır. Örneğin alt tuşuna bastık, buradan örnek aldık. Daha sonra şu kablo kısmına gezdirdikten sonra şöyle elimiz alttayken şuraya tıkladığımızda örnek aldık. Şöyle üzerinden geçtiğimizde şuradan örnek aldık. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi istemediğimiz yerleri Healing Brush Tool aracıyla çok basitçe kaldırabildik. Bunu farklı bir fotoğrafımızda da görelim. Burada da gördüğünüz gibi sivilceli bir yüz var. Bunu da Healing Brush Tool aracını kullanarak düzeltebiliriz. Ama burada işlem yapmadan şu üst kısımda görmediğimiz yerleri de inceleyelim. Şimdi burada mod kısmında kullandığımız iki adet mod var demiştik. Normal ve Replace modları. Normal az önceki yaptığımız işlemleri yapıyor. Replace de aynı şekilde. Fakat Replace'te biraz yaklaşalım. Şuradan bir örnek aldık diyelim elimiz alttayken. Daha sonra götürüp bakın ucunda örnek aldığımız kısmın aynısı var. Buraya tıkladığımızda ya da burada gezdirme işlemi yaptığımızda örnek aldığımız kısmın aynısını işlem yaptığımız kısma bir nevi kopyala yapıştır yapıyor. Bu replace modunda. Normal modunda ise örnek aldığımız kısmı işlem yaptığımız kısma götürüyor. Fakat işlem yaptığımız yerde bir doku benzeşmesi yapıyor. Biraz daha güzel görünüyor. Yani sadece kopyala yapıştır yapmıyor da yapıştırdıktan sonra o yapıştırdığımız kısma bir nevi benzeştiriyor. Biraz daha uyumlu olsun diye. Bunu zaten genelde normalde kullanıyoruz. Normal işimizi görüyor. Source kısmında yani kaynak kısmında sample ve pattern var. Sample'dayken az önce yaptığımız işlemleri yapabiliyoruz. Bir yerden örnek alıp farklı bir yere götürebiliyoruz. Pattern'da ise ya Photoshop programının içerisinde kayıtlı olan Ya da bizim sonradan eklemiş olduğumuz desenlerle istediğimiz fotoğrafta bir boyama işlemi yapabiliyoruz. Örneğin bir tane ağaç deseni açıkmış. Şöyle gezdirdiğimizde gördüğünüz gibi ağaç desenini buraya getiriyor. Ctrl Z ile bunları geri alalım. Bu sample'da kalsın. Burada bir de sample kısmı var. Sample kısmında da fotoğrafımızın aslının bozulmaması için kullanabileceğimiz kısımdır. Örneğin fotoğrafımızın aslının bozulmamasını istediğimizde, yani bu fotoğrafımızda bir değişiklik olmasın da bizim yaptığımız değişiklikler farklı bir katmanda olsun diyorsak, Layers penceresinden alt kısımdan üzerine yeni bir katman açtığımızda ve Sample kısmından All Layers dediğimizde burada yaptığımız işlemler Layer 1 katmanına yansıyacak. Örneğin biz bunu All Layers değil de Current Layer yaptığımızda, Current Layer yani hedef layer, hedef katman demek. Şu anda bizim katmanımız yani Layer 1 seçiliyken şu anda burada yaptığımız işlemler bakın görünmüyor. Hiçbir şekilde görünmeyecektir. Çünkü şu anda Current Layer seçili, yani sadece bu katmanda yaptığımız değişiklikler görünür. Fakat şu anda bu katman boş olduğu için herhangi bir değişiklik olmayacak. Bunu Current Below yaptığımızda hem hedef katman hem de below yani alttaki katman etkilensin anlamına geliyor. Örneğin burada şuradan bir örnek alıp şöyle götürdüğümüzde görüyorsunuz ki değişiklikler görünüyor. Bunu geri aldık. Ve de bunu All Layers dediğimizde bütün katmanlarda işlemler görünecektir. Örneğin burada 10 katman olursa bunu Current Below değil de All Layers yapmamız bizim için daha iyi olabilir. Buradan örnek aldık. Yine aynı şekilde işlemlerimiz görünüyor. Bu All Layers kalsın. Difüzyon kısmı örnek alıp örneği yapıştırdığımız kısmın arasındaki o benzeşmeyi sağlayacak bir değerdir aslında. Bu en az 1, en çok 7 olur. 5 yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Zaten genelde ortalama 4-5 civarında kullanılır. Evet, işlem yapalım şimdi. Örneğin şimdi mod kısmından normal seçili, source'dan sample seçili ve difüzyon kısmında 5. Alt tuşuna basıp örnek aldık. Örneğin şu sivilceyi kaldırmak istiyoruz. Yakın bir yerden örnek almamız bizim için iyi olacaktır. Örnek aldık. Şöyle şurada gezdirme işlemi yaptığımızda gördüğünüz gibi o sivilceyi kaldırdık. Şuradan örnek aldık. Şöyle geldik. Şöyle. Şuradan örnek alıp şöyle yaptık. Değiştirme yaptığımız kısımdaki dokuların çok değişmemesine özen gösterelim. Yani sadece çok fazla kötü görünen kısımlar, yani sivilce gibi, yara gibi kısımları kaldırmamız yeterli olacak zaten.
Evet arkadaşlar, işlemlerimizi bitirdik. Layer 1'in gözünü kapattığımızda fotoğrafımızın ilk hali, Layer 1'i açtığımızda en son hali. Yapmış olduğumuz işlemler görünüyor. Çok fazla değişiklik yapmak istemiyorum çünkü fotoğrafımızın aslını bozacaktır. Sadece o sivilceler, yaralar, şişlikler falan varsa bu şekilde kolayca değiştirebiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.